Ataçeliko Madrid takımı kaptanı Anıl Bey ile beraberiz. Galibiyetlerinize bir yenisini daha eklediniz. E, maçın başı sizin için gayet iyi geçti. Farkı da açmıştınız.
Evet.
Ancak ikinci yarıda rakibiniz farkı kapattı ve son dakikalarda galibiyet gitti derken maçı kazandınız. Görüşlerinizi alabilir miyim?
İlk yarı bir arkadaşımız, golcü arkadaşımız sakatlandı. O yüzden ikinci yarıda biraz düşüşlük yaşadık ama dokuzuncu maçımız kazandık. Mutluyuz. Bir beraberliğimiz, sekiz galibiyetimiz var. Teşekkürler herkese.
Teşekkürler. Ligde başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Işıklı Spor takımından Kemalcan ve Fırat Bey ile beraberiz. Haftalardır süren bir şanssızlığınız var ve galibiyeti yine son anda kaçırdınız.
Evet.
Tek farkla mağlup oldunuz bu maçta. E, maçın ilk yarılarını iyi geçiremiyorsunuz. Ancak ikinci yarıda hırs ve mücadelenizle oyunu yakalıyorsunuz. Ancak son anda bir şanssızlık nedeniyle olmuyor sizin galibiyetleriniz. Görüşlerinizi alabilir miyim?
Aslında sen özetledin bizim takımın şanssızlığını ama biz de birkaç şey koyalım araya. Ya ben araştırma yaptım. Hakikaten bizim kadar şanssız bir takım dünyada bir Boca Juniors, River Plate, Glasgow Rangers biliyorsunuz üçüncü lige çıktı. Şey düştü. Aynı onun gibi bir istikrarsızlık, şanssızlık var. İnşallah önümüzdeki haftalarda kıracağız. Totem yaptım şimdi. Kemalcan arkadaşı soyunma odasından getirdim. Sen de bir şeyler söyle.
Evet Kemalcan, senin de görüşlerini alalım.
Hani bir şeyler yapalım Hafız. Takımı çıkartmamız lazım. elli puandayız. Sonuncuyuz Hafız. Bir şeyler söyle.
Bundan sonra yenilgi yok. Yani biz de haftalardır çok şanssızız. Elimizden geleni yapıyoruz ama şans olmayınca olmuyor. Ama işte bundan sonra başlıyor Işıklıspor.
Ee, buradan e, ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet, biz... Buyurun.
Ee, bizim kardeş takımımız Fenerbahçe. Ee, e, Musa Sow arkadaşım Twitter hesabından bana selam yazmış. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Saygılarımı sunuyorum. Senegal milli takımında başarılar diliyorum kendisine.
Teşekkürler. Umarız şanssız talihiniz devam etmez ve galibiyetlerinizi alırsınız.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.